Ona göre şimdi Hasan Bey aradı da Pamukkale. Yarın akşama sevkiyatımız, sevkiyatımız var diye. He? Yok, çekecek bir şey yok çünkü sığıyor orası, tamam mı? Tamam. Tamam hadi.
Yürüyüş grubunun en ufak üyesi.
He?
Adın ne la senin? Fenerbahçeli.
Aytuna.
Adın ne?
Aytuna.
Ayt, Ayp, Alp Aytuna.
Aytuna.
Alp Tuna.
Evet.
Kısaca biz Tuna diyelim.
Tamam. Tuna da diyebilirsiniz. Aytuna da.
Evet bakalım.
Soyadım da Aytuna Karaaslan.
Kaç yaşındasın sen?
Altı.
Altı yaşındasın.
Evet.
Sallamıyorsun değil mi?
Ha?
Sallamıyorsun değil mi?
Neyi?
Daha daha az yaş değil yani.
Evet. O az yaş değil.
Yürü bakalım, yürü. Yürü biraz.
Yürüyorum.
Onlar nereye vardı baksana.
Ha?
Onlar nereye vardı?
Evet. Aa, böyle yürüyelim çünkü e, yorum böyle yürürsek yorum yorum yorulmayız.
Hadi bakalım.
Daha çok büyük çamurlar var.
Evet.
Oralardan geçmemiz lazım. Burası bir yani parkur demek isterim, öyle diyelim.
Evet.
Ee, sert yollardan gidiyorum. Şuralar yumuşak. Çünkü buralara traktör gelmiş. Araba da gelmiş. Her şey gelmiş. Buraya.
Ee,
Her yerden geçmişler.
hadi bakalım yürü biraz, yürü. Göreyim seni. En genç üye.
Şu taşlar, ah, taşlar ilginç görünüyor.
Evet.
Arabaya, araba tamponunu, taş arabanın tamponuna çarparsa kötü olur. Burada bir de büyük araba buradan kamp arabası filan geçerse e, şey buradan çizilir. Oho, onlar ta nereye gittiler?
Bak bizde arayı açtılar, görüyorsun.
Ha ha?
Bizde arayı açtılar onlar. Onlara yetişmemiz lazım.
Evet. Böyle yürüyelim. Böyle yürüyelim. Çünkü şey böyle yürürsek şey Y- yorulmayız.
Hadi bakalım.
Şu an kahvaltıdaymışız gibi, kahvaltıdaymışım gibi çok iyiyim.
Tuna hadi hadi, bu ne yavaşlık hadi. Hızlı hızlı hadi.
Biz yavaş yürüyoruz.
Yavaş yürüyoruz diye bir şey yok, hadi hızlı.
Hı- Hız hayır. Yavaş olan kazanır, anladın mı?
Öyle bir şey yok. Bu yürüyüş.
Cemil abi. Öyledir.
Bugünkü parkur hızlı.
Hayat öyledir.
Biz, biz Tosbağ'ız diye. Değil mi?
Ay yok.
Tosbağa hızındayız.
Biz kaplumbağa ağzındayız, bilmiyor musun? Ha?
Bu büyümüş de küçülmüş ya.
Değil mi?
He.
O fena.
Parkur markur her şeyi biliyor.
Gidiyor.
Ne oldu baba? Ne oldu? Ne oldu?
Ne olduğunu göreceğiz.
Daha, daha, daha ucu burası.
Nereden?
<laughs>
Ucu mu?
Daha yolun çeyreğine geldik. Daha göreceğiz. Dur sen.
Seni göreceğiz.
Küçük üye.
Seni göreceğiz baba.
Küçük üye. Fikri abi seni ünlü yapacak şimdi.
Sensin küçük. Ha?
Küçük üyemiz diye yazacak oraya.
Ta o gözüken dağın arkasına gideceğiz. Yukarısına. Yani aşağı yukarı bir dört kilometre daha yürüyeceğiz. Dike çıkacağız. bin üç yüz otuz metreye çıkacağız. Şimdi şimdi sekiz yüz elli metre, sekiz yüz altmış metredeyiz.
Yani düz bir yol olsa tamam, eyvallah. Bir şansı var.
Hadi büyük adam, hadi yürü. Yürü.
Geliyorum. Bir ses duydum sanki.
Var.
Herkese de selamlar. Dağa, dağa çıkıyoruz. <laughs> Babam da yorulmuş orada dikiliyor.
Baba <laughs> baba yorulmuş.
Seni bekliyorum ben seni.
Yorulmuş bence, yorulmuş.
Baba yorulmuyor. Baba seni bekliyor.
Baba yorulmuş baba.
Sana bir gün askerlik yaptıracağım.
Yavaş.
Hadi Tunacığım, hadi yürü Tunacığım, biraz kaldır. Yürü. Yürü biraz, yürü yürü. Tuna su vermeye başladı.
Vazgeçersen bırakalım seni.
Yok. Vazgeçmiyorum. Vazgeçmiyorum.
Çok yokuş. Daha bura bir şey değil. Daha böyle gideceğiz.
Tamam.
Bak bu da fıstık.
Döneceğim mi?
Tam erişmemiş.
Baba.
He.
Şey, geri dönüşüne daha kolay olacak.
Hı hı.
Daha oğlum geri dönüşü çok var ama. Tuna hep böyle çıkacağız ona göre. Hep böyle çıkacağız. İyi, iyi düşün.
Peki.
Yol yakınken dön.
Dön.
Hayır.
Tamam sen bilirsin. Hadi o zaman. Te, biz tempolu yürüyoruz.
Hayır.
Bak. Mantar.
Mantar mı?
He.
Sen bilirsin Tuna.
Altın mantarı o.
Tuna Efendi sen bilirsin.
Kasalara işlenir o. Oho, daha şu evin oraya çıkacağız. Şurada ev var ya gör.
Daha, daha, daha oradan daha çok daha yukarıda. Burası daha başlangıç.
Başlangıç mı?
He. Yürü.
Daha bayıra ben alışkınım.
Burada bile petler atmışlar. Yürü.
Oho, ben komandoyum bile. Ben komandoyum.
Komando hadi.
Tamam. İyi. Güzel. Şu an güzel yollardayım.
Aa, burada kuşburnu var. Dalından erik. Var mı?
Ama bir tane yok.
Ne o?
Daha yolu falan şurada var. Aa, onlar ne?
He, burada. Evet. Oraya girme şansımız yok mu?
Ceylan. Ne?
Nereye?
Oraya. Şuradan alırız.
Bir şey bu, bu ne baba? Baba.
Erik ye ye erik.
Hmm. Ceylan abi geliyorum.
Onlar da böğürtlen yesen.
Evet.
Aksamaz. Seneki böğürtlen çok iyiymiş.
Böğürtlen, erik, armut.
Baksana çok var abi. Geçen sene